Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son e, artık Minecraft videomuzu nerede kaldıysak oradan devam edeceğiz. Sebebi ben vallahi uzun zamandır Minecraft çekmedim. Minecraft oynamadım, unuttum ya. Ondan. Ama mızraklı hatırlıyorum, mız- mızrağımı tamir edeceğim. Çünkü mızrak elmas kılıçtan daha güçlü. Ama çok az canı var. Öldü. Çıktı mı? Çıktı de. Çıktı de. Çıktı mı? Çıkmış mı? Hayır. Hayır. Bir de diyorlar ki Bedrock'ta çok fazla mızrak çıkıyor lan. Oyun başından beri bana sadece iki tane çıktı. O kadar kestim. Ana. Ah. Şimdi ne yapacağız? Etrafta maden arayacağız. Arkadaşlar. Çok mantıklı. Şaka yapıyorum, uyuyacağız. Bu ne Creeper'ın ben alıp ne veremediği var. Ne istiyorsunuz benden? Alayım şunu, yemek ye ya. Bitirecekler mi yemeği? Dur ben kendime adam gibi bir zırh yapayım. Bir tane. Bir tane. Giyin. Lan botun varmış. Veya yoktu, otomatik olarak giyindi. Hmm. Tamam. Sana bir tane şey yapalım. Kömürümüz var mıydı bizim? Mallık seviyesi üç yüz altmış bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Bir maden bulalım. Tavuk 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 tavuk. Yoksa olur mu? Oh, mis gibi yemek gömdük. Tamam. Acaba kendime kalkan yapsam mı lan? Yok ya. Oğlum lan maden zannettim. Keşke olsaydı ama. Canım giderdi ama en azından. Acaba lav var mıdır? Yok ya.
Lan. Bu girdi madenlerden. Tam meşale dızarım. Sonuçta bilin değil mi? Ben koymuştum. Benim için Minecraft'ta bir oyuncu olmadığı için. Yani olamaz, imkansız. Bu benim bu benim yerim. Ben de he, olması için ben de hem aynı aynı e, neydi? Aynı sürüm, ha, aynı sürüm ve aynı sınıf olması lazım. Maksimum belki ablam olur. O da beni bulana kadar. Yani imkansız. O yüzden devam edelim biz işimize. Aa, ne güzel. Biraz ağaçın üstünden gidelim. Fifo fifo. Fifa fifa fifa. Dublop. Evet. O zırhlı mı? Hayır. Sanki yakın zaman... Aa, evime bulmuşum. Şansıma bak. En son köpeklerim vardı benim, onu hatırladım. Çöplerimi atayım, işime yarayanları alıp gideyim. Buradan. Bir yol hatırlıyorum. Oraya gideceğim. Lan siz hala burada mısınız? Tüccar. Ne oldu lan? Yerleşecek ev bulamadım, benimkine mi yerleştin? Kapıyı kapatacağım oğlum. Hı? Pimentar ne oldu? Hayır. Evet. Kır ya. Sanki ihtiyacımız var. İçeride yatak yok. Yani. Dur. Buna kömür var mı? Kömür varsa alırım. Oy. O ne lan öyle? Koy. <coughs> <coughs> Dur. Nerede? Nerede yapılıyor? Bana altın elma istiyorum ben. Altın elma istiyorum ben. O ne ya öyle? O kadar altın elma yapabiliyor muyduk ya biz? Ne kadar altınımız kaldı? Hala yapabiliyoruz. Ben neyin üstündeyim? Bir şey üstünde değilmişim. <coughs> Evet. Buraya koyabilecek bir şeyimiz var mı? Tüy. Aslında tüy işime yarar. Alak tüyleri. Ok yaparız. Eti bırak. Şu deri zırhları bırak. Bırakabileceğim bir şey var mıdır? Bak. He, varmış. Ama koyamıyoruz. Sandığım da dolmuş. Aferin. Köle al, hediyem olsun sana. Al. Yersin. Kolay gelsin. Al bak al. Gerçekten yapacağım şey. Gel al ya, sıkıntı değil. Bak şurada var, görüyor musun? Bak tam şurada. Tamam, şuna bırakalım köylüye ya. Yazık yazık. Böyle bana sadece arkadaşlar uğursuzluk getirdi benden sevmesi. Ee, Aa ok yapabiliyoruz, yapak. Ok yapak. Şu an ok çok işime yarar. Şu an çok fazla yapabiliriz. Oh. Tamam. Yetince okumuz olduğuna göre artık tüyleri bırakabilirim. Lan. Ay yok, atıyor.
Ok koyabiliyorum. Ama başka bir şey koyabiliyor mu? Kaptan koyabiliyorum de ya. Sadece ok koymak istemiyorum ben. Blok koyabiliyor mu? Fırın falan oğlum bir şey koymama izin versen. Ama yok izinimiz. Hadi köpekler gelin gidiyoruz. En son yolu bu taraftan da hatırlıyorum. Çektik kılıcı. Vuracağız hemen. Çek. Çekerim emaneti. Hadi ilerliyoruz arkadaşlar. Ama bu taraftan mıydı? Galiba bu taraftan da hatırlıyorum ben. Çünkü bir ara hatırlıyorum. Ben bir ara bir ara end portalı yapmıştım. O end portalına gireceğim. Sonra oradan bir şey yapacağım. Yani maden bulsak yeter. Evden zaten alacağımızı aldık. Vereceğimizi de verdik. Dur ya dur şuraya. Ne olur olmaz altı elma alak. Evet burasıydı. Hatırlıyorum. İnşallah burasıdır. Yüz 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 yüz. İnşallah doğruya gelmişizdir. Doğruya geldiysek çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum doğruya geldiysek. Bu tarafta olması lazımdı. Lan. Doğru yer değil. Hop. Dur dur şöyle dikkat. Lan sizce var mıdır? Bence vardır gibi geliyor ya bana. Vardır. Köpekler gel. Kömür. Kömür alanlar çünkü az var. Aldık. Aferin aferin aferin. Gelin benimle. Burada bir şey mi vardı? Yavaş inin.
Yeter olacaktır. Ah. Burada başka bir yer yokmuş gibi. Ha, burası var. Hadi bir lav. Lav istiyorum. Aferin. Osurun. Hayır. Hayır, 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 hayır. Besle, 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 besle. Evet. Sakın bak çocuk yok ha. Çocuk falan yapmak yok. Sadece yemek. Ve can. Tam bu kadar yeterli. Değil, canları azmış, haberim yok. Keşke hardcore'da olsak. Hardcore'da olsak elmayı direkt gömerdim. Ama şu an hardcore değiliz. Evet lan. Evet lan. Gelmişler bile. Hadi lan bir lav. Hadi ulan. Lav istiyorum oğlum. İstesem karşıma çıkmaz. Yok. Şu an şimdiden bir ses diyor ki durdur videoyu. Git lav buldum de. Sonra yine doğru birkaç tane kır. Obsidian al diyor ama yapmayacağım. Of, çık yukarı. Of. Videom hep sıkıcı oluyor ya. Evet. Burada bir şey yok. Tamam, bu var bomboş çıktı. Smash köpekler çıkar. Ah. Çok mu bir şey istedim ya? Biraz istedim. Ha dur, burası da var. Mağaranın farklı kısmı varmış lan. Lamo. Lav de. Ben buraya girmiş miyim? Ha. Burası mağaranın altı. Geç kalk o zaman. Etrafı gezmeyeceğimiz için hızlıca çıkabiliriz.
Oy, gece olmuş. Biraz hava çıkak. O kadar köpeklerimizi aldık yanımıza. Demir set çektik. Elmas kılıç çektik. Ava çıkak ya. Video sıkıcı olacak. Gel bakayım. Uy. Ne? Altın set mi? Combo yaptım. Oo, ava çıktım. Ananı. Şeye vurdum. Yürüt lan. Anan. Bir çık lan, at onu. Oyun biraz kasa, okulun dibe batacağım da. Sana uyacak bir köpek daha gitti sonuçta, değil mi? Diğerinin gitmesi istemiyorum. Köpek versin. Köpek. Tatlı köpek. Cici köpek. Evet arkadaşlar. Minecraft serimizde son köpeğimiz de elimizden gitmiş bulunmaktadır. Ne yapmak istersiniz? Oh, ilk o burada uyumuşum. Buraya bir emelci yapak, yaparak inek. Artık emelci öğrendim. Sebebi bir ara acaba M L G'yi ben niye yapamıyorum, yapabilir miyim diye şey yapmıştım. Ee, tozlaşmış kar ve suyu denemiştim. Hadi be. Yaptım da şey oldu. Çaktık. Yok. Kaptan burada asla da bulamaz. Lav bulsam işim, içim ferahlayacak, onu yapamıyorum.
Köpeği kendi eline verdim ya. İskelete kendi dövmem lazım oraya atlayıp. Burada. Ya bu ne şans. Ya, ya çok kötü oynuyorum ben. Nasıl oynarsam oynayayım umurumda değil. Evet, hadi Alek. Vallahi gezip dolaşa dolaşa Minecraft dolaşancısı rekorunu kıracağım vallahi ya. Minecraft'ın en çok blok gören insanı olacağım. Daha çok fazlası var. Çok böyle aşırı fazla yürüyen falan var ama ben daha fazla yürüyeceğim galiba. Bir arkadaşlar, Minecraft'taki kurtların veya diğer adıyla e, köpekleri Müslümanmış he. Koyuna dalarken hınzıra saldırmıyor. Oo, güzel. Bizde balta var mı? Oo, çok daha güzel oldu. Merhaba kaptan. Kurtulmak ister misin? Çıkmak. Seni ben açayım ya. Sıkıntı değil, gel. Ne oldu, çektiğiniz emanetleri? Bir şey mi var? Bir şey mi var koçum? Yemek zorundaydım. Çok kötü canım gitti lan. Ölsene ulan. Okları alıyoruz. Oklar, oklar bizim. Demir goleme bak be. Acımıyor. Hmm. Lan dövülüyorsunuz. Yürüt lan. Demir golem. Mal mısın? Sana bakacağım diye adam vuramıyorum. Aferin. Lan o kadar adam adam öldürdü. Niye öldürdün lan? Combo yapabiliyorum ben. Kaç. Nasıl öldüm?
En artık bundan var. Ee, biraz daha fazla okumuz var. Bir golem, bir demir golem öldü. Hmm, galiba ben bu seriyi bitiremeyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Çünkü yirmi iki dakikada çekiyorum. Bay bay diyelim. Bay bay diyeyim doğrusu. Görüşmek üzere. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi tür oyunları çekeyim veya istediğiniz bir oyun varsa onu mu, onu çekeyim mi yani, siz bir oyun varsa söyleyin, onu çekeyim en azından. Söyleyin, ben çekeyim. O yüzden hadi bay bay.